Tüm dünyayı kasıp kavuran koronavirüs neredeyse tüm alışkanlıklarımızın değişmesine neden oldu. Hayatımıza yeni kurallar koyduğumuz bu dönemde belediyeler de çalışmalarına hastalığın seyrine göre karar verdi. Sonar Araştırma Şirketi ise bu dönemde belediyelerin başarı oranlarını ortaya koyan bir araştırmaya imza attı. Araştırma şirketinin hazırladığı rapor, belediyelerin sadece korona döneminde gerçekleştirdiği faaliyetleri göz önüne alıyor. Araştırma Türkiye'nin seksen bir ilinde gerçekleştirildi. Anket sorusu araştırma yapılan belediyelerdeki seçmenlere soruldu. Ankette büyük şehirler kendi aralarında değerlendirilirken büyük şehir olmayan iller aynı kategoride değerlendirildi. Seçmen tercihlerine dayanılarak yapılan ankette koronavirüsle mücadele sırasında en başarılı bulunan Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu oldu. İstanbullu seçmenin yüzde elli sekiz virgül üçü Ekrem İmamoğlu'nu koronavirüsle mücadele konusunda başarılı buldu. İstanbul'u yüzde elli yedi ile İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer izledi. Üçüncü sırada ise Erzurum Belediye Başkanı Mehmet Sekmen yüzde elli altı ile yer aldı. Listede Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş dördüncü sırada yer alırken beşinci sırada Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek yer aldı. Araştırma İstanbul'un ilçeleri arasında da yapıldı. Genel olarak düşünüldüğünde ilçe başkanınızın koronavirüs döneminde yaptığı çalışmaları beğeniyor musunuz sorusuna Esenler'de anket uygulayan kişilerin yüzde yetmişlik oranı olumlu yanıt verdi. Anket sonucuna göre İstanbul bazında yapılan araştırmada en başarılı ilçe belediye başkanı Tevfik Göksu oldu. Listenin ikinci sırasında yüzde altmış dört ile Kartal Belediye Başkanı Gökhan Yüksel bulunuyor. Ataşehir Belediye Başkanı Battal İlgezdi üçüncü sıradan listeye girmeyi başardı. Büyük şehirler dışında elli bir ilde yapılan araştırma sonucunda yüzde altmış altılık oranla Rize Belediyesi korona döneminde yaptığı çalışmalarla en başarılı il belediyesi seçildi. Seçmen görüşlerine dayanılarak yapılan araştırmada yüzde altmış beş virgül altılık oranla Bolu Belediye Başkanı Tansu Özcan ikinci sırada yer buldu. Üçüncü sırada Bayburt Belediye Başkanı Hükmü Bezmeci yüzde altı virgül ikilik rakamla yer aldı.